Berkay Eryal'ın çiftinin masasındayız. Bugün bayağı olaylı bir gündü. Bir döndüm arkamı gülüyorsunuz. Bir döndüm arkamı ağlıyorsunuz. Neyse finalde yemekler hazır ve önünüzde. O halde buyurun afiyet olsun. Hayatım eğer iyi değilsen hemen lavaboya göndereyim seni. Ne yapacaksın? Bir şey verin.
Ağzımdakini çıkartmak istiyorum diyor.
Su içmek istiyorsun. Ha, ağzındakini tüküreceksin.
Tamam. Çık mutfağa git o zaman.
Mutfakta halletsene hayatım.
Mutfağa git hayatım. Tamam git mutfağa.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Yağdan mı rahatsız oldun?
Ya bir koku geldi.
Ama tereyağı da biz yakmamıştık normalde yani. Sen normalde sevmiyor musun tereyağı?
Yo yiyorum, tatlıda falan yiyorum ama çok yoğun. Böyle
Hayır bakıyorum şimdi ama bu normal.
midem hassas benim, belki o yüzden de olabilir.
Peki yani en azından bu kenarlarından bir parça bile tatsan pişip pişmediğini hamurunu anlamak için o yeterli.
Evet.
Yapabilir misin?
Çiğnedim zaten.
Ha tamam.
Çiğnedim zaten, evet.
Peki. Humustan, tatlıdan.
Ayşenur, bu tepki verecek kadar ne vardı ki?
İçerisindeki çok yoğun bir koku aldım. Böyle çiğnerken çiğneyemedim yani. Siz aldınız mı bilmiyorum ama.
Yo, ben normal ama.
Hamurdan mı aldın, tereyağdan mı?
Şu hamuru yerken. Bir de alttan aldım ki hani
Yok, hayır.
Sert geldi bana.
yağından gelmesin diye.
Sert.
Ya hamur
Sizce sert miydi?
Hamuru sanki pişmemiş gibi değil mi?
Pişmemiş.
Pişmemiş yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Hamuru aldığında ilk kaşıkla değil de bir süzgeçten geçirip üzerine biraz soğuk su çekmen gerekiyordu.
Yani
Çünkü yapış yapış olmuş.
Beklediğinden de olabilir yalnız.
Doğrudan Yok, bir
Beklediğinden kaynaklı
Bekledi.
su ister gene.
değil.
Yapışmış olabilir.
Soğuk su geçirmiş olsaydı yapışmazdı. Ben orada ikaz ettim aslında.
Makarna bile yaptığında mesela soğuk sudan bir geçiriliyor.
Aslında onu yağlayacaktı o. Değil mi? Yağın içine atıp şöyle bir
Evet, biraz yağlasaydı iyi olurdu.
Yok hayır,
döndürecektin galiba.
Yapıştı biraz.
normalde yağı böyle üstüne koyacaktım.
Ha, normalde üstüne koyacaktın.
Normalde böyle yani.
Çok sert geldi. Bir tane aldım ama yani zorlandım.
Çiğnerken değil mi?
Hamur normalde hemen çiğnemek gerekir. Böyle çiğnedim bildiğiniz.
Tamamen hamur gibi daha çok.
Hamur zaten annem.
Hamur mu değil mi bilemedim.
Yani pişmemiş.
Yok, pişmemiş.
Hı.
Pişmemiş hamur.
Çok biliyorsunuz, sizin yemeklerinizi de gördük.
Aa, ben mis gibiydi.
Yani
Gördünüz, yorumladınız yani.
Mis gibiydi. Humus da bana şey çok geldi. Ben ilk defa yiyorum. Hep böyle mi oluyor? Yani bilen var mı bilmiyorum.
Evet.
Humus.
Çok sarımsaklı.
Humus yapılışı öyledir.
Böyle çok acı geldi.
Genelde
Sarımsak üzerine mi yapılıyor?
hayır, sarımsak üzerine değil.
Sadece sarımsak aldım.
Özellikle tahin üzerine yapılır.
Evet, tahin
Nohut.
Sadece
Arap yemeği.
Tahinle nohut üzerine yapılır.
sarımsak, evet.
Arap yemeğidir.
Hatay'la Mersin tarafında meşhur.
Bunda da çok
Sarımsağı bu kadar yoğun olur mu hep?
Tabii ki. Yani o şeyi vermesi lazım ve tadacaksanız da mümkünse yağıyla birlikte ortasından tatmaya çalışın.
Ben bilmiyorum. İlk defa yiyorum ve sevmedim. Ben beğenemedim.
Kenarından tadını alamazsınız.
Ben yarısını yedim neredeyse.
Karıştırarak yenir.
Hani tahin tadı bekledim. Hani nasıl olduğunu
Evet.
O da yok tahin.
bildiğim için tahin tadı ben alamadım.
Şimdi birçok kişi daha önceden
Tahin birazcık bayar diye o yüzden fazla.
pek yemediği için tahinini bol koymadım. Çünkü tahin çok bol olunca çok rahatsız ediyor. Yani bir kaşık iki kaşık az koydum yani.
Ama şey mesela tahin humusun hani nohutla tahin zaten bir araya gelmesi humusu özellikleri o.
Evet. Ama işte şimdi bunu tahinini bol seven var, az seven var. Yani zaten ölçüsünden
Valla ölçüsü neyse o olmalıydı bence.
Gizem, bilmediğin şeyi yani nasıl yorumluyorsun?
sadece bir kaşık az konuldu.
Herkesin bir damak tadı var. Ben beğenmedim. Yemem de bir daha da herhalde. Çünkü çok yoğun sarımsak aldım. Sarımsağı çok severim. Soğanı da çok severim. Ama gerçekten çok çiğnerken bile çok zorlandım.
Ya dediğimiz gibi.
Sevmedim.
Sarımsak biraz daha ön plana
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
geçmiş gibi.
Evet.
Sarımsak daha ön plana
Sadece sarımsak
Şimdi yapılışı öyle.
geçmiş
aldım ben.
Yani yapılışın dışına çıkmadık.
gibi geliyor. Hmm.
Neyse onu koyduk.
Bilmiyorum. Ben
Sadece tahini bir tık az koyduk ki herkesin damak zevkine uygun olmayabilir diye.
Aynen. Bence senin tamak tadın yok.
Hayır yani hepimiz de öyle bulduk. Yani sarımsağı daha çok yoğurtta falan mantıda biraz daha beklerdik yani.
evet.
Mantıda sarımsak olması şart dedik değil mi? Ben mesela mantı tadı alamadım yerken.
Evet.
Ama bunda da
Evet evet.
Evet, çok yoğun.
sarımsak olmasa yine aynı şekilde olmazdı. Yani ne koyulması gerekiyorsa onu koymuşlar.
Çok yoğun ama sanki. Çok çok baskın geldi.
Ben yoğun almadım.
Allah'ım sizin elinize düşürmesin diyeceğim. Vallahi. Ay şurada şu makarna ettiğiniz laflar var ya, ben bitirdim yani, şunu da son lokma kalsın ayıp olmasın tabağı yaladı yuttu demeyin diye vallahi bunu bıraktım ama. Yani evet, makarna birbirine yapışmış biraz.
Ve sert
Doğru.
Mantı
değil miydi Zahide Hanım?
Fakat bu kız elinde hamur açtı.
ama makarna gibi.
Bu arada Keziman, şimdi bak onlar ne dedi merak ediyorum. Keziman oradan çırpındı, ben geleyim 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 geleyim. Keziman kendi çırpındı geldi. Ondan sonra Kadriye ben de açarım dedi, o da geldi. Bu kızcağız en son orada bir kriz geçiriyordu yavrum. <laughs> Bir baktık ki alan kalmadı ona. Ne oluyor diye. Neyse konuşacağız onları. Ama önce kaynanaları bakayım ne demiş merak ediyorum. Bir onları da izletin bana lütfen.
Cincik mantı bu. Cincik cincik olmuş makarna.
Cimcik mantı.
Cimcik mi cincik mi?
Cimcik.
Böyle.
Sen cincik diyorsun. Bu bir şey.
Böyle. Ama bu mantı değil.
Yani cimcik mantı.
Bu makarna resmen. Yoğurtlu makarna.
Çok güzel de hamaratlı. Güzel hamurunu yaptı, açtı.
Yoğurtlu makarna.
Güzellik yaptı.
Yoğurtlu makarna. Humusun lezzeti güzel olmuş ama kocası çok çalışkandı. Tatlıyı da kocası yaptı.
Zaten birbirine güvenerek gelmişler.
Güzel olmuş.
Hepsi kocasıyla yaptı.
Pastası da güzel olmuş, tatlısı güzel olmuş ama Gizem'inki daha güzeldi.
Kimin kız?
Ayşenur'un.
Nesi güzeldi kız?
Yemekleri güzeldi, yaptığı servis güzeldi.
Pizza yaptı, üstüne ne varsa doldurmuş. Neresi güzeldi kız?
Güzeldi, pizzası dolgulu
Azıcık bir hamur açtı, onun eliyle açtı. Bunun gibi makarna hamuru mu açtı?
Bir de yufka açtı.
Mantı hamuru mu açtı?
Eline sağlık. Mutfağı toplamış ama. Adam temizlemiş, ocağı falan da temizlemiş. Yerler de temiz, güzel olmuş. Ama masayı kadın pikniğe gider gibi aheste aheste sere serpe yaptı yani. Puan verelim, eline sağlık.
Eline sağlık, puan verelim.
Zahmetleri var, fena da değil.
2 puanı verdiler şükür. Ama yine lafları da sokmuşsunuz vallahi kızlar. Hayır kendiniz dediniz geleyim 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 diye, gözünüzü seveyim ya. Bak sonra kızlara yardım ettin demeye hazırlanıyorlar şimdi, değil mi Özlem?
Evet.
Bak.
Evet, Bana yardım edilmedi. Kezban anne özellikle yardım edilmedi.
Ama ben Hepinize teklif ettim, yardım edeyim mi diye.
Ben tek başıma yaptım ama hamurları.
Sen hamur açmadın ki Ayşegül.
Hamur açtım, pizzayı neyle yaptım?
Canım elinle böyle yapsıl dividin tamam tepsinin içine. Oflakıyla hamurumu açtın.
Ama hamuru kendim yoğurdum.
Yoğurabilirsin. Hamurda ben yoğuracak derim ya. Açmaş olsa gelir sana da yardım ederdi.
Hayatım ihtiyacın yok zaten yardıma yani.
Siz üç kişi orada bir hamuru açamadınız yalnız. Ben tek başıma açtım. Elimle de olsa açtım.
Önünüzde bir şey cimcik mantısı var. Açmadık da ne yoğurduk ya kız? Önünüzde mantı var, mantı, pizza değil.
Mantı mı?
Ne?
Kelebek fiyonk makarna bu.
Onu yapmak da bir şey marifet.
Mantı diyor.
Sonuçta
birlikte açtınız üç kişi anca.
Makineyle açmadık canım, eliyle yaptık o cimcikleri.
Üç kişi olsam ben neler yapardım neler. Kaç kat pizza yapardım.
Ayşenur ben senin önüne hazır makarna koymadım.
Keşke onu koysaydın.
Açtım yani ben sonuçta orada.
Boşuna uğraşmışsın bence.
Yani Senin yanlış pizzanın yanında bence 10 numara.
Aynı fiyonk makarna bu.
Ya zaten üç kişi bir hamuru açamadılar yani.
Sonuçta kendi elimizle açtık. Sonuçta
ya üç kişi üç kişi diyorsunuz. Bir dakika, şu üç kişilik hamur açma mevzunu bana bir daha bir gösterir misiniz? Gözünüzü seveyim ya. Bak dönüp dolaşıp hep oraya geliyoruz. Bir izleyelim. Kız bir şey söyleyeceğim.
Hamurumu da açarım bak. Hamurumu da açarım.
Açık hamur uzatılmaz ona.
Ya git işine. Hamurumu da açarım, oyunumu da oynarım.
Bak Onu bırak, bunu normal hamur aç, açık şey açıp oturma.
yemeğimi de yaparım.
Bunu aç bakalım haydi. Unladı bunu öyle kız, bu unlanmaz kız.
Kız gider
Kibariye anne, Kezban anne, sizin kavganız bitmiyor. Bir çekilin şuradan da hamurumu yoğurayım ya.
Kız kızcağız yarışacak burada. Dur, bu hamura zarar verdiniz, dur. Ya orada seni bırak, Kadriye ile Kezban kendi dertlerine düşmüş. Sen açarsan onların derdi kendiyle.
Benim eşimi rahat bırakmadılar.
Kezban Kadriye'nin bu kadarını açabileceğini düşünmediği için ona meydan okudu. Kadriye de geldi. Kız Kadriye var ya orada prenses oturup da o hamurları öyle açtın ya, vallahi ben inanamadım yani. Peki arkadaşlar Tatlıyı bu arada beğenen beğenmeyen, tatlıyı hiç konuşmadık.
Tatlıları tatmadık.
Tadamadık.
Niye
Tadamadık.
Evet, ben de bakmadım.
Tatsanız hayatım. Aa.
Şok olduk sonra.
Yok canım, olur mu? Estağfurullah, tabii ki tabii.
Ben tattım, söyleyebilir miyim?
Söyle hayatım.
Kreması biraz sanki şey olmuş, böyle cıvık olmuş.
Evet.
Ondan sonra Yani keki de çok kuru gibi geldi aslında.
Bu keki ıslatmıyorsunuz değil mi?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Keki çökmemiş. Normalde ıspanaklı kek yapmak risklidir. Çöker o kek.
Ben bunu beğendim.
Herkes kabartamaz.
Beğendim ben bunu.
Çökertmemiş onu. Ama ıspanaklı ıslak kek demişti.
Güzel yani.
Ama ıslak kek değil. Bu bildiğin ıspanaklı kek.
Ispanaklı ıslak kek demedim ben. Ispanaklı kek dedim.
Öyle bir şey duydum sanki ben.
Islak yok.
Tamam. Kekini ben beğendim. Ama üzerindeki krem şanti, bunun arasına krem şanti koyduğun zaman erir haliyle. Arası krema olabilirdi.
Fazla vaktimiz olmadığı için tabii donduramadım ben onu.
Ama şimdi tamam da
Arası krema zaten. Üstü krem şanti.
Hı hı.
arası krema mı?
Ha burası krema mı?
Evet, arası krema.
Ama
Tatlı güzel geldi yani.
Aynen.
Hı.
Ben de beğendim tatlıyı.
Tatlı bana güzel geldi. Yani ikisini beğenmedim ama tatlı güzel geldi.
İyi bari bir şey beğendiniz yani, gözünüzü seveyim ya. Bir kere ben rengine bayıldım.
Güzel olmuş.
Evet.
Evet.
Ispanak sevmeyen çoluğa çocuğa ıspanak yediriyorsunuz.
Deminden beri Seda Hanım götürdü, şimdi de kötü konuşuyor.
Neyi götürdüm? Yediğim ortada. Neyi götürdüm?
Yiyorsun.
Hayır bak. Bak yani ne kadar yemişim.
Kız süt akar gibi akmış yanından krema.
Makarnayı bitirmişsin bak.
Hayır canım bak.
Kremanın içinde katı durması gerekir.
aynen.
Ve top top olmuştu.
Afiyet olsun hepinize.
Yani top top ama bir yandan da
Tamam.
Aşkım zamanlamayla ilgili bir şeyler de var ya. Şimdi sen bunu dolaba koy, sabahına servisini yap, üstünde kapat.
Şimdi normalde zaten bunun
Tabii ki olur ama.
Kremasının katı olması gerekir.
beklemesi lazım.
Ya
Ama
Dolapta bir 2-3
zamanımız
kreması da
saat beklemesi lazım.
olmadı.
çok cıvık.
Peki arkadaşlar, ben makarnayı sildim süpürdüm. Humusu o kadar beğenemedim. Tatlı daha iyi olabilirdi ama kekini gerçekten çok beğendim. O zaman vallahi bak şimdi bak hoşça kalın diyorum ya, böyle puana gidiyorum. Bak arada yiyorsunuz. Vallahi gebertirim. Yiyen olursa yiyecek misiniz makarnayı?
Zahide Hanım, ben şeflerin yaptığını yemek istiyorum.
Yedirmem.
Aç kaldım yani.
Tamam hadi onları da yiyin. O zaman toplayalım arkadaşlar, puanlara geçelim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.